Herkese merhabalar. Bugün annelerin korkulu rüyası ateşli havaleden bahsetmek istiyorum. Genelde 6 ay ile 6 yaş arasındaki çocuklarda ateşin hızlı yükselmesiyle ortaya çıkan bir durumdur. Ellerde, kollarda kasılma, gözlerini bir noktaya dikme veya ağzından köpürme, salya akması gibi bilincin kaybolduğu bir durum havale. Tabii ki bu her ateş yükselmesinde olacak diye bir şart yok. 37 derecede ateşli havale olabildiği gibi 40 derecede olmayabilir. Biz genelde ateşin hızlı yükselmesiyle, beyindeki elektriksel aktivitenin hızlanmasıyla, nöronların çalışması ve sinapslarının herhangi bir elektriksel aktivitede deşarj olmasıyla havalenin ortaya çıktığını biliyoruz. Aslında ateşli havale basit ve komplike olarak iki şekilde inceleniyor. Biz doktorlar olarak basit febril konvülziyondan çok fazla korkmuyoruz. Basit dediğimiz durumlar 24 saat içerisinde tek sefer olan havaleler, vücudun tamamında jeneralize dediğimiz tarzda olan havaleler ve çok fazla sık tekrarlamayan havalelerdir. Komplike dediğimiz ise ilk 24 saat içerisinde tekrarlayan, vücudun sadece bir tarafında olan havalelerdir ve genelde bunlar 15 dakikadan da uzun sürer. Ateşli havaleler eğer kısa süreli birkaç dakika olursa çocukta herhangi bir sekel bırakmaz, herhangi bir malin durumu söz konusu değildir, zekada etkilenme yapmaz. Bu konuda anneleri de rahatlatmak gerekir. Ama uzun süren havaleler olduğunda mutlaka bir çocuk nörolojiye başvurulmasını öneriyoruz biz. Bunun dışında havale durumunda annelerin yapması gereken şeyler çok önemli. Bir kere çok sakin olmamız gerekiyor. Çocuğun etrafında havale sırasında zarar verebilecek sert cisimler varsa onları uzaklaştırmalıyız. Çocuğu yan çevirmeliyiz. Ola ki ağzında herhangi bir şey varsa boğazına kaçmasını engellemeliyiz. Veya o sırada bir kusma olursa yine akciğerine kaçmaması için çocuğu yan yatırmalıyız. Mümkünse hava yolunu açık tutmalıyız. Bazen şunu görebiliyoruz. Çocuğun ağzına sert bir cisim veya annenin parmağını sokması olabiliyor. Bu ağız yaralanmalarına sebep oluyor. Onun yerine belki yanımızda bulunan bir çarşaf, bir tülbent gibi bir şeyi çocuğun dilini ısırmaması için dişlerin arasına koymak faydalı olabilir. Tabii mümkünse vücut sıcaklığına yakın bir suyla duş aldırmak iyi olur. Birkaç dakika içerisinde sonlanan havaleden sonra nekahat dönemi dediğimiz bir dinlenme dönemi olabilir. Burada da endişelenmemek lazım. Çocuğa sorduğumuz sorulara tam cevap alamayabiliriz. Bir uyku durumu olabilir. Hatta tuvalet eğitimi almış olan bir çocukta çiş ve kaka kaçırması da olabilir. Bunlar gayet normal. Sonrasında da mutlaka bir hekime başvurup çocuğun enfeksiyonu veya ateş sebebi neyse bunun tedavi edilmesini öneriyoruz.
Her ateşli havalede hemen nörolojiye gitmeye gerek yok. Ancak çocuk doktoru önerirse komplike olan havalelerde çocuk nörolojiye gidip gerekirse EEG dediğimiz ve MR, tomografi gibi ileri tetkikler yapılıp çocuğun havalesinin riskli olup olmadığı veya bir epilepsiye dönme ihtimali değerlendirilip ona göre tedavi başlanabilir. Sonuç olarak ateşli havale çocukların %90'ı 3 yaşından önce görülüyor ve toplumda görülme oranı %50 civarında. Bir havale geçiren ömründe ikinci kere geçirmeyebilir. Benin seyirlidir, yani iyi huyludur. Çocukta herhangi bir zeka geriliğine sebep olmaz. Yalnız 6 yaşına kadar ateşin sıkı takip edilmesi gerekiyor. Burada bazı anneler çok endişe ediyor. Ateş yükseleceğini hissettikleri zaman çocuğa alıp duş aldırıp ateşin yükselmemesi için de önlem alırlarsa gayet güzel olur. Bu konuda ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz de yine doktorunuza, hekiminize danışabilirsiniz.